Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Yalı Çapkını otuz üçüncü bölüm fragmanı çıktı. Dün akşam yayınlanan fragmandan yepyeni fotoğrafları sizlerle paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Fragmandan da gördüğünüz gibi daha önce sizlerle paylaştığımız spoilerleri de fragmanda gördük. Evet arkadaşlar, Seyran, Ferit ve e, Abidin Suna e, ormana kaçtı ve muhteşem videolar, görüntüler bizleri bekliyor. Bakalım yeni bölümde neler olacak?